İyi geçti çok şükür. Güzel. İyi. Demek bize hacı arkadaşı çıktı. Nasip oldu.
Emekli aylığımı almak için bankaya gittim. Bankanın dışarıda bulunan ATM'sinden para çekmeye gittim. Burada öğlen ezanı okundu. Camiye gittim. Geri dönüşte bankaya gittim. 4000 lira çektim. Makbuzda 8000 lira çekildiği yazıyor. İçeri girdim. La arkadaşlar, ben 4000 lira çektim. Siz 8000 lira gözüyor burada falan. Oradaki koruma çocuk. Amca dedi, dışarıda 4000 lira birisi unutmuş. Birisi getirdi, vezneye teslim etti. Oradan bir bak dedi. Gittik baktık. Elimde fiş var, benim param. Sağ olsunlar parayı verdiler bize. Nasıl oldu diye sorduğumda karşıda çalışan çocuk bankamatiği işi varmış. Para çekmek için arkadaş işlem yapmış. Bankamatiğe bakınca para kısmında parayı bulmuş, almış. Banka veznesine teslim etmiş. Limitli olarak 4000 lira belirlediği için ben öfkelendim. Bir düğmeye bastım ama nereye bastığımı hatırlamıyorum. O okey'e basmışım. Para aşağı inmiş. Böyle oldu. Sonradan kendisine teşekkür ettim. Bir ihtiyacı olup olmadığını sordum. Hatta yani üzüldüm. Para teklif edeyim diye niyetlendim. Zaten onun parayla işi yok. Onun işi dürüstlük.
Dur bakara gelince bu da güzelmiş. 76.
120 lira. Kendi harçlık almak için bankaya gittim. Kartımı bankaya koymadan önce ATM'den belli bir miktar para geldiğini gördüm. Bu parayı aldım. Etrafıma baktım. Hani sahibi var mı, herhangi biri var mı, arayan biri var mı diye baktım. Kimse olmadığını gördüm. Sonra bankadan ona ait bir gişe gibi bir şey geldi. Aldım kağıdı ve kağıtta 4000 TL olduğunu gördüm. Aldım kağıdı. Hemen bankanın önüne geldim. Kapıya tıkladım bu şekilde. Dedim ki bir dakika bakar mısınız? Şu an mesai dışında olduğu için alamıyoruz dedi. Tekrardan ısrarım üzerine biraz daha ısrar ettim. Yine aynı şekilde bana dedi ki herhangi bir işlem yapamıyoruz, kapalıyız şu an, mesai saatleri dışındayız dedi.
Sonra birkaç defa daha ısrar ettim ve geldi. Hanımefendi kapıyı açtı bana. Biraz işte olayı anlattım, bu şekilde olmuş. Müşteri kartını almış ve ailem sağ olsun hani bizi bu yönde yetiştirdi. Bunu herhangi bir karşılık olarak yapmadım. Öyle bir düşüncem de yoktu. Sağ olsun Metin amca da bunun altında kalmadı. Teşekkürlerini iletti o da bana sağ olsun. Öğleden sonra saat 4 gibi falan Metin amca geldi. Tabii ben kendisini tanımıyorum. Önceden de hacı arkadaşımmış. Onu da tanıştık sonradan. 9 yıl önce kim diyecek hacadayken gidip de sen paranı unutacaksın da ben gidip o parayı alıp sana ulaştıracağım.
Yemen'den nasip değilse ne gelir elden.
Evet, doğru.
Senin gibi gençler olduğu sürece bizim gözümüz.